Çekemezsem 80 atacağım. Rahat olsun, tamam mı?
Kaldır. Hafif sağ, evet. Çek, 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 çek. Çek, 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 bırak.
Çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Temrini
Hadi. Bir tık kaldır. Kaldır. Çek, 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 bırak. Bir tık saldım.
Fatih, şu sağ ayağını kardeş buraya koyuyorsun ya. Sağ ayağını buraya koy. Tamam. Hayır. Heh. Şimdi o bayrağı gördün. Tamam. Gördün. O uzun direğe nişan al at. Haydi baba. Haydi temiz çek. Bir kere de çek. Hadi. Nefes, derin bir nefes ver. Şimdi bastır hadi. Bastır. Korkma korkma haydi. Bismillah haydi.
Çek, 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 bırak.
Çok diktin ama. Bırakırken diktin. Neyse, güzel güzel. Yavaş çek, hızlı çekme. Güzel, çıkışı güzel ama yavaş çek. Okun ucunu gör. Çok beriye çekme Fatih, çok geriye çekiyorsun. Bak Fatih, bu tarafa dönme. Paralel şöyle at karşıya. Dümdüz at. Ha, ha. Dümdüz at. Sen dümdüz at birader. İyi. Çek at. Güzel. Bak ama bırakırken sağa kaçırıyorsun. Kaçırma elini.